Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Trendyol'dan aldığım deodorantları tanıtmaya çalışacağım. Toplamda yüz kırk lira seksen kuruşa aldım. Ee, öncelikle Unilever sayfasını takip ettiğinizde on liralık bir kupon kazanıyorsunuz. O kuponu kullandık. Ee, daha sonra yüz yirmi liralık alışverişe yirmi liralık indirim imkanı vardı bu deodorantları aldığımızda. Oradan da yirmi lirayı kullandık ve toplamda otuz lira indirimle aldık. Ee, gördüğünüz bu rulonlar, e, ikilisi elli yedi liraydı. Deodorantlar da iki yüz mililitreydi. Bunların teki de, daha doğrusu üçlü paketi ise yüz on iki liraya geliyordu. Yani toplamda yüz kırk lira seksen kuruşa üç adet iki yüz mililitrelik deodorant ve iki adet de rulon aldık. E, gayet de güzel bir alışveriş oldu bence. Siz de aktüel ürünlerim sayfasını takip ederek indirimlerden haberdar olabilirsiniz. İnstagram sayfamızın linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.